Elmas. Elmas, seninle konuşmam lazım.
Ne konuşacaksan hadi konuşsana.
Herkesin gözü üstündeyken ıpıslak nasıl olursun?
Başka nasıl olacağım ki?
Dikkat et, her yerde senden bahsediyorlar. Yok traktöre biniyormuşsun, yok kurbağadan dönerken oran ıslakmış.
Sana ne bunlardan?
Bana ne olur mu be?
Oo, neler oldu neler be! Elmas'la Balkanlı Ali işi pişirdiler. Akşamüstü apaçık. Herkesin gözü önünde. Bırak artık bu işleri be! Şu meçocağızın da zamanında günahını aldılar.
Ali eskiden de tutkundu Elmas'a.
Niyeti bozdu galiba.
Her gün gelir çeşme başındaki oğlanları izlermiş kedinin ciğere baktığı gibi. Kendini gelinlik kız sanmaya başladı. Vallahi bir an önce birini bulsak da şunu evlendirsek.
Böylelerinin kasıklarının ağrısı dinmezmiş.
Bacağını kaldıran kadın bir daha indirmez dedik ya.
Bakkal İbrahim isteyip duruyor.
Sevdiye, kaç gündür gözükmüyorsun?
Biliyorsun abimi, görse öldürür.
Bayramda başçavuş tezkeremi veriyor. Benimle kaçıyorsun değil mi? Bizim Antalya'mız çok güzeldir. Hem orada denize de girersin.
Burada da giriyorum.
Ama elbiseyle. Orada mayoyla da girebilirsin. Bayramın ilk günü seni kaçıracağım. Hazırlan.
Gelemem.
Orada inek sağmak yok, çeltik yok. Ekmeği kendin yapmayacaksın, fırından alacaksın.
Ama sen de Antalya'dan değilsin, Elmalı'dansın.
Olsun. Şehre taşınacağım.
Hapishane etrafında alengli tikenli teller birbirine kenetlenmiş yavrum aman, gülüm aman, bağlı bilekler.
Güzel kadın be. Hiç aklımdan çıkmıyor.
Sağımda solumda.
Kim ne derse desin güzel işte.
Sus bak ne diyeceğim sana. Yanmışım sana. Sus. Sus be ya. Çekil şuradan be. Çekil diyorum sana. Durun be ya.
Alçak!
Olsun, kadınların haddini bilmeyenin sonu budur işte.
Ne olmuş be ya?
Daha ne olsun, çeltik tarlasında tepesine çökmüşler. Kaçmış diyormuş ama saklıyordur, iş bitmiştir.
Kim bitirmiş işi acaba be ya?
Doğru, jandarmaya gitmiş, bağırmış, çağırmış.
Yok ya.
Köydeki bütün sabıkalıları topluyorlar. Borucu Bedri, Kurbağacı Recep'i hep götürmüşler.
Balkanlı Ali?
Onu da götürürler. Yakacak birinin başını bu elmas.
Ali zaten yanmış be ya.
Karı kısmının kurbağada işine be, hak etmiş. Acından ölmedi ya. <laughs>
Bırak lan polimi. Elmas'ın çok borcu var be ya.
İyi para varmış be. Bazen benim de aklım yatıyor. 20 kilo toplasak 10.000 lira eder.
Balkanlı değil mi o? Nereye götürüyorlar?
Gene bir şey mi yapmış acaba?
Gel.
Geldiler komutanım.
Gelin. Aç.
Baş ne komutanım?
Kalkın ayağa. Hangisi?
Hiçbiri değil.
Hadi serbestsiniz. Çavuş, tahliyelerini imzalat.
Baş ne komutanım? Hadi çık dışarı. Çıkın.
Anne! Anne! Ali abi bana sazan verdi. Bana da sazan tutmasını öğretecek.
Abi kızım nereye gidersin? Pazara mı?
Ha.
Keşan'a mı?
Hasan'a bir şeyler alacağız işte, Arfe'ye.
Pek de süslü püslü olmuşsun kız.
Koca arayacağım da Keşan'da.
Tövbe tövbe.
Mahmut be!
Bir su içtim destiden, yavrum sensin beni mest eden hey. Aman sensin beni.
Mahmut, al buradan 3 kişi. Ben, Elmas, bir de çocuk.
Sen bizim paramızı buradan al Mahmut.
Bozuk yok, sabah sabah 5000 lirayı nereden bozayım abi?
Kaç para be bir kişi?
400.
Alırsın sonra be.
Bayramlık bunlar. Çoluğunu çocuğunu sevindir. Bize uğramadan geçmeyin. Bayramlık bunlar.
Selamun aleyküm. Ben Pehlivan Halil'in karısıyım. Borcumuzun yarısını getirdim.
Buyurun oturun, bir çay için.
Yok, işimiz var, döneceğiz. Geri kalanı da artık olunca.
25 tamam.
Parayı aldığına dair bir kağıt yazsan.
Olur.
Dondurmam, kaymak.
Ana ben dondurma istiyorum.
Oğlum sana bayramlık alacağız ya işte.
Alsana ya, alsan ne olur hadi.
Dondurma.
Aa.
Yürü şimdi patlatırım ha. Doğru dürüst yürü.
Evet.
Yürü!
İçeride, bayat, içeride. Koskocaman parçalar 100 lira. İçeride bayat.
Çok güzel oldu, çok yakıştı. Zengin duruyor. Seneye de rahatlıkla giyer.
Çok büyük ana be.
Sen sus.
Ali abi be, bu çok büyük değil mi?
Büyük be kızan.
Gördün mü?
İyi, bir numara küçüğünü verin bakalım.
Ben dondurma istiyorum.
Patlatacağım ha.
Ucuz burada.
Neler oldu neler be, işi pişirdiler. Bu sefer acayip yani. Hasan'a üst baş aldı, elmasa dondurma bile yalattı.
Aa şunlara bak, bayramlıklarını giymişler, hem de Arife günü.
Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbance. Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbance. Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbance.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbance. Arfe böce bok böce, boktan çıkmış kurbance.
Herkesin ağzına mı düşeceğiz? Utanmıyor musun? Konu komşu ne der?
Elmasım, elmasım, güzel elmasım. Alkanlar içinde kalmış cemalım. Nanay nanay. Elmasım, elmasım, güzel elmasım. Elmasımın gidişinden bilmişler. Elmasım.